Arkadaşlar çok iyi görünüyor. Bununla hayranını durdurdular, ne oldu? Çünkü bir saniye. Ben bunu duramam. Heh, şimdi çekmedi. Burada videolar var. Videolarını izleyeceğiz. İlk topluluk'a.
Bunun bir arkadaşında SK grubunda bu var.
Ha, tamam.
Bak ben yapıyorum.
Şimdi tamam şimdi. Şimdi bakalım. Evet. Durun. Şöyle geçelim. Hesabı göstereyim. Durun. Siz bekleyin ben. Heh, buradaydı. Heh, Sibel. Heh. Arkadaşlar bakın. Burada istek attım ama bu umarım isteğimi kabul eder. Benim profilime göstereceğim. Senin kulübüne bile katıldım. Katıldım. Şimdi mesaj bekleniyor diyor. Ve burada bir yer var. Ben hayranım. Senin kulübün neredeymiş? Var mı yok mu? Neyse. Ona takip edelim. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi benim profilime bakın.
Ah. Abi ben telefonu dudağıma soktum.
Arkadaşlar şimdi de kendi profilimizi gösterelim. Şöyle gidelim. Heh. Şimdi bu Mehmet böyle iyi. Aras böyle.
Ben kaybettim.
Sonra da durma çünkü burada buzdağı canavarı var. Ve benim arkadaşım var. Ve bütün arkadaşlarım var. Ve bu da böyle. İsterseniz ben bunu durdurmayayım. Ben profilimi düzelteceğim.
Heh.
İsterseniz arkadaşlar benim profilimi tutun.
Neyse.
Sen de kendini göster.
Neyse. Şimdi burada kulüpler var. Burada. Bir sürü kişinin kulübüne katıldım. İstersen avatarımı çok güzel şeylerle kapladım. Sonra da şimdi göstereyim. Siz bekleyin. Hadi hadi. Özelleştir yerine basıyorum. Şimdi burada bir sürü avatar var. Bu avatar kaç puan verirdiniz? Mesela çok güzel bu da. Ve böyle. Ve Pepsi. Hepsiler var bende.
Zomba geri geliyor zomba.
Neyse.
Nasıl?
Sibel aboneyim sana. Görüşürüz.